Değerli arkadaşlar, geçen dersimizde USUL'Ü'D-DİN geleneğinin veyahut da kelam geleneğinin ki aradaki farka da işaret etmeye çalıştık. Bu dersimizde yine kısaca işaret ederiz inşallah. USUL'Ü'D-DİN geleneğinin hadis alanındaki muhtemel katkıları ne olabilir? Bunlar üzerinde duruyor idik. Ve USUL'Ü'D-DİN geleneğinin hadis alanındaki katkılarını arayabilmek için, bulabilmek için sağlıklı bir bakış açısına öncelikle gerek olduğundan öncelikle bu literatüre nasıl bakmamız gerektiği ve bu literatürü hangi açılardan incelememiz gerektiği üzerinde durmuştuk. Şimdi bu dersimizde bu literatürle ilgili olarak eksik kalan kısımları tamamlamakta yarar var. Çünkü genelde USUL'Ü'D-DİN literatürü dediğimiz zaman tekemmül etmiş ve olgun şeklini almış olan kelam eserleri, kelama dair eserler genelde akla gelmektedir. Ancak bu literatürün tarihi gelişimini göz ardı edersek kelam alanının, daha doğrusu USUL'Ü'D-DİN alanının hadis alanındaki katkılarını, bazı katkılarını en azından gözden kaçırma ihtimali var, riski var. USUL'Ü'D-DİN aslında akide veya iman esasları gibi benzer yakın kavramlarla da alakası var. Ancak USUL'Ü'D-DİN dediğimiz zaman en kısa tarifi olarak İslam'da iman esaslarını, daha doğrusu İslam'ın temel kurucu unsurlarını, esaslarını akli yöntemlerle izah eden veya savunan disiplin olarak tanımlamak mümkün. Dersimizin konusu da zaten bu esasları akli yöntemlerle ele alan, savunan, izah eden disiplin veya İslam ilimlerin dalı. Bunun dışında yakın duran başka alanlar da var. Bunlar bizim dersimizin kapsamının dışında kalıyor. Özellikle de erken dönemde kelam veya USUL'Ü'D-DİN ile paralel bir biçimde gelişen bir başka literatür daha var. O da Ehl-i Hadis çizgisinin genelde akaid alanına dair yazdığı eserler. Bunlar da kelam literatürüyle aşağı yukarı benzer konuları ele alıyorlar. Ancak Hadisçilerin geliştirmiş olduğu bu literatürün dinin temel esaslarını, kurucu esaslarını akli yöntemlerle veya akli disiplinler ışığında değil, tamamen nakil esasına göre ele aldığını söylemek gerekir. Burada normal diğer hadis kitaplarında nasıl bir yol izliyorsa bir muhaddis, diyelim bir hadis koleksiyonu varsa veya ahlaka dair hadisleri nasıl derliyor ise, imanla ilgili olarak da, akaidle ilgili olarak da rivayetleri toplayıp belli başlıklar altında sunmaktan ibaret. Oralarda da bazı özellikle hadis koleksiyonlarında ve yazdıkları Kitab-ül İman, Kitab-ı Sünne ve benzeri isimler Kitab-ül İtikat adı altında yazılmış olan bir literatür ki bu konuda İslam Araştırmalar Dergisi'nde yıllar önce Ashab-ül Hadis'in Akaid Edebiyatı diye bir yazıda yayınlamıştık. Orada geniş bilgi bulabilirsiniz. Tabii doktora tezi yapalı yaklaşık 40 yıl oldu. 40 yıl içerisinde epey bir eser yayınlandı. Dolayısıyla Ashab-ül Hadis'in akaid alanında veya kelam denebilecek alanda ortaya koyduğu literatürle ilgili çok daha geniş bir liste yapmak bugün mümkün. Zaten bunu yapan meslektaşlarımız da var. En azından şunu görüyoruz bu gelişmelerin ışığında. Akaid alanı, kelam alanı, iman alanı sadece kelamcıların ilgi alanında, onların tek elinde olan bir alan değil. Hadisçiler de aynı şekilde bu alanda kalem oynatmışlardır. Onların eserleri nakilci karakterdedir. Dolayısıyla zaten normalde diğer hadis alanında yaptıkları koleksiyonlarda hangi yöntemi izliyorlar ise orada da aynı yöntem dahilinde rivayetleri topladıkları için bunlarla ilgili olarak hadis ilmine katkıları bakımından çok fazla bir yeni duyulmamış, görülmemiş bir husus belki ortaya çıkmayabilir. Nitekim mesela diyelim Ebu Davud Sünen adlı kitabı ahkam hadisleri ağırlıklıdır ama onun sonunda bir Kitab-ı Sünne kısmı vardır. Orada mesela kendi akaid konusundaki görüşlerini tamamen rivayetleri zikrederek belirtir. Zaman zaman belki koydukları konu başlıkları ile rivayetler arasındaki ilişki bakımından bazı metinde olmayan Yeni bilgiler buradan görülebilir ancak sistematik olarak ehl hadisin akaid konularında tutumu o konudaki rivayetleri dış anlamıyla ve büyük ölçüde literal anlamıyla onaylamaktan ibarettir. Dolayısıyla o konuda zaten hadis rivayetlerini seçme konusunda yöntemlerini hadis koleksiyonlarında sergiledikleri için buralarda da aynı kurallar geçerlidir. Burada sadece bir parantez açmakta yarar var. Kitab-ı Sünne demiştik. Çoğu zaman Sunan kitaplarıyla karıştırılıyor. Kitab-ı Sünneler özellikle ehl hadis geleneğine göre yazılmış olan Kitab-ı Sünnelerin tamamı akaidle ilgili konulardır. Yani İslam'ın kurucu esaslarını hadisçilerin nasıl algıladığıyla ilgilidir. Bildiğimiz Sünen kitaplarıyla uzaktan yakından alakası yoktur bu literatürün. Dediğim gibi diğer Kitab-ül İman, Kitab-ül İtikat gibi başka isimlerle de anılmaktadır. Ama Kitab-ı Sünne adı altında eser yazmayan hemen hemen hadis imamı yok gibidir. Ahmet bin Hanbel'den, Taberi'den ve Barbahari'den ve diğerlerine varıncaya kadar farklı isimler de olabilir. Önemli olan hadisçilerin sadece hadisleri toplayarak müsned ve musannef tarzı koleksiyonlar oluşturmakla yetinmedikleri, ayrıca tikel konularda da mesela akaid konusunda da kendi görüşlerini yansıtan rivayetleri ihtiva eden eserler yazdıklarıdır. Ancak bunlar dediğim gibi dersimizin konusu dışında kalmaktadır. Çünkü zaten hadis imamlarının hadis konusundaki tutumları hakkında genel olarak bilgimiz var. İsnat ağırlıklı çalıştıkları konusunda belki hangi konularda ne gibi rivayetleri benimsedikleri üzerinden bir yorum yapılabilir. Ama tekrar vurgulayalım, USULU'D-DİN geleneği dediğimiz zaman İslam'ın kurucu esaslarını, temel esaslarını, iman esaslarını, akaid esaslarını akılcı yöntemlerle ele alan, izah eden ve savunan literatürü kastediyoruz. Bu anlamda bu literatürün bizim dersimizin konusu literatürün son gelişmiş halleridir. Genelde geçen sene İC'nin eserini incelemiştik, baştan aşağıya taramıştık. Taftazani'nin bu konudaki Şerhül Makasıdı bu iş için gayet uygun. Çünkü bunlar türünün en gelişmiş, en sofistike örnekleri olarak önümüzde durmaktadır. Ancak Burada bir hususu vurgulamak gerekir. O da şu, USULU'D-DİN geleneğinin hadis alanındaki katkılarını sadece bu olgunlaşma dönemi eserlerine hasredersek yine bazı konularda bazı bilgilerimiz eksik kalabilir. Evet, ağırlıklı olarak kendisine kadar gelen diyelim İci veya Cürcani veyahut da Taftazani veya Maturidi kendisine kadar gelen geleneği adeta süzerek onun hulasasını bizlere sunmaktadır. Geçmiş yüzyıllar hakkında da iyi kötü onların eserlerinden fikir edinmek mümkün olabilmektedir. Ancak bazı gelişmeler var ki bu alanda bunlar USULU'D-DİN hadis ilişkisi bakımından son derece önemli, özellikle erken döneme ait bazı metinler. Bu metinler üzerinde de kısaca durmak gerekir. USULU'D-DİN alanının kapsam alanını belirlerken. Biz Ehl-i Hadis'in bu alanda rivayetler üzerinden bir literatür oluşturduğunu söyledik. Ancak USULU'D-DİN geleneği, yani akıl ve naklin bir arada götürüldüğü USULU'D-DİN geleneğinin oluşum sürecine bakıldığı zaman onun da erken dönemlerde bir takım önemli metinler ortaya koyduğunu görmek mümkün. Özellikle Joseph Van Es bu erken dönem akaid metinleri üzerine çok yoğun çalışmalar yapan son dönemin en önemli ilim adamlarından. Onun yazdığı eserlerde bunların Arapça metinleri de var, bunlar üzerine analizler de var. Biz bunlara yoğunlaşmamız gerekir. USULU'D-DİN alanında veyahut da USULU'D-DİN geleneğinin hadis alanında katkılarını çalışacak olan bir insan, bu Van Es'in başta başka oryantalistler de, Batılılar da var ama Van Es'in özellikle eserlerinde ele aldığı metinleri mutlaka göz önüne alması gerekir. Çünkü bunlar USULU'D-DİN geleneğinin karakteri, mahiyeti konusunda çok önemli ipuçları vermektedir. Ayrıca USULU'D-DİN geleneği başlangıcından, ortaya çıkışından gelişmesine ve tekemmül etmesine kadar bir bütündür. Dolayısıyla bu alanda, hadis alanında USULU'D-DİN geleneğinin katkısından söz edeceksek bu dönemi bir bütün olarak da değerlendirmek gerekir. O anlamda bakıldığında gerçekten önemli bir takım özellikler arz etmektedir bu metinler. En önemli metinlerden bir tanesi Hasan-ı Basri'nin Kader Risalesi, Abdülmelik bin Mervan'a yazdığı bilindiği gibi. Bu metnin önemi, bunun otantisitesi, Hasan-ı Basri aidiyeti, daha pek çok erken dönem metinlerinin yazarlarına aidiyeti konusunda bir takım tartışmalar olmakla birlikte genelde Doğu'da, Batı'da, İslam dünyasında veya diğer ülkelerde bu dönem üzerinde çalışanlar bu metinleri Bu metinleri genellikle o döneme ait metinler olarak kabul etmektedirler. Biz de bu konuda bu modern dönem araştırmacılarının eğilimlerine tabi olarak bu metinlerin o döneme ait olduğunu varsayarak değerlendirmelerimizi, analizlerimizi yapıyoruz. Gerçi bu metinlerin yazarlarına aidiyeti konusunda çok ciddi şüpheler yok. Bazı metinler üzerinde bazı tartışmalar var. Özellikle Wensink'in The Muslim Creed kitabında geniş olarak ele aldığı hem Ebu Hanife'ye ait birkaç tane Fıkıh Ekber kitabı hem de İmam Şafii'ye ait birkaç tane Fıkıh Ekber kitabı. Birisine işte Fıkıh Ekber 1, 2, 3 diyor mesela. Diğerine de 1, 2, 3 diyor. Bunlarla ilgili bazı tartışmalar var. Özellikle İmam-ı Azam'a atfedilen Fıkıh Ekberlerde İmam-ı Azam döneminde tartışma konusu olmayan, daha sonraki yüzyıllara ait bir takım konuların da ele aldığı görülmektedir. Bunu ancak belki Fıkıh Ekber orijinal metnine daha sonraki yüzyıllarda bazı hususların eklenmesiyle izah etmek de mümkün. Bu metnin tamamen İmam-ı Azam dönemine değil de geç döneme ait olduğunu iddia ederken acele etmemek lazım. Çünkü metinlerin gelişim sürecine bakıldığı zaman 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 klasik dönemde el yazmalarının kenarlarına düşülen bazı notların, bazı eklemelerin, bazı düzenlemelerin ilerleyen dönemlerde bu notları düşenlerin ne yapmak istediğini fark edemeyen bazı müstensihler veya kopyalayıcılar tarafından asıl metne dahil edildiğini, böylelikle metinde bir takım değişikliklerin ortaya çıkabildiğini biliyoruz, görüyoruz. Bunlar hadis kaynakları için de geçerli, Sahih Buhari için dahi geçerli bunlar. Dolayısıyla anakronik bazı unsurların olması tamamen metnin o döneme ait olmayacağı anlamına gelmeyebilir. Ama Hasan-ı Basri'nin mektubu üzerinde çok fazla bu anlamda tartışma yok. Bu metnin en önemli özelliği İslam'ın temel esaslarından bir tanesi olan akaid alanı ile ilgili bir konuyu, kader konusunu ele alırken meseleyi tamamen Kur'an ayetleri çerçevesinde ele almasıdır ki bu da USULU'D-DİN geleneğinin ilk nüveleri sayılabilecek olan bu literatürde mutlaka ve mutlaka hadis rivayetlerine de yer verilmesi gibi herhangi bir zorunluluk hissedilmediğini göstermesi bakımından çok önemli. Dinin kurucu metni olarak Kur'an'ın görüldüğünü ve dinin kurucu esasları, iman esasları konusunda tek belirleyici olarak da Kur'an'ın kaynak olarak kabul edildiği sonucuna gelebilir büyük ihtimalle ki daha sonra Ehl-i Beyt imamlarından bazılarına atfedilen akaid metinlerinde de benzer bir durum söz konusu. Bu son derece önemli bir gösterge. Çünkü bunun arkasında muhtemelen epistemolojik bir pozisyon alış var. Çünkü dinde en üst, en nihai otorite olarak Kur'an-ı Kerim her alanda, sadece akaid, fıkıh, ahlak her alanda Kur'an-ı Kerim kabul edildiği için bu epistemolojiye uygun olarak kader konusu da Kur'an ayetleri çerçevesinde ele alınmıştır. Bu son derece önemlidir. Gerçi bu eğilim daha sonra, yani Kur'an'ın merkezi rolünü koruma hususu geç dönemde de varlığını sürdürmüştür. Ancak yavaş yavaş çeşitli sebeplerle rivayet malzemesinin de USULU'D-DİN literatürüne girdiğini görüyoruz. Bunu Maturidi'de de görebilirsiniz. Bu hassasiyeti, yani Kur'an'ın merkezi rolüne olan vurguyu Maturidi'de görebilirsiniz. Hatta usul fıkıh literatüründe görebilirsiniz. Bunun en keskin bir biçimde ifade edenlerden bir tanesi Debbusi, Takvim-ül Edille'de çok açık net biçimde dinin temelinin Kur'an olduğu, hadislerin Kur'an ışığında anlaşılması gerektiği ama siz Kur'an'ı hadislerin ışığında anlamaya kalkarsanız metbu olanı tabi yapmış olursunuz ve dine çok büyük bir zarar vermiş olursunuz diye oldukça eleştirel, oldukça sert bir tonda çok önemli bir metni var. Bu metni alternatif hadis metodolojisinde tercüme edilmiş şekliyle görmek mümkün. Daha sonraki dönemde de geçen dersimizde de bahsettik zaten. Kur'an-ı Kerim'in belirleyici, kurucu rolü kelam literatüründe muhafaza edilmiştir. Ancak burada kelam literatürü dediğimizde de burada basit bir ayrım yapmak lazım. Yani olgunlaşmış haliyle kelam USULU'D-DİN literatürü dediğimizde bunu da iki gruba ayırmak mümkün. Şimdi kısa bir ara verip daha sonra bu olgunlaşmış haliyle USULU'D-DİN literatürü içerisindeki ayrıma temas edebiliriz.